Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir tane katil beni bıçakladı falan. Bir tane bölüm çekmiştik ikinci bölümde. Arkadaşlar o yüzden biz randevu aldık. Birazcık karnım çok kötü kesildi. Ama yanından sıyırdığı için iyi. Yoksa tam yani karnımın orasına gelebilirmiş. Kötü oldu. Arkadaşlar çocuklarım burada telefonla şu an maske taktık arkadaşlar. Çünkü bulaşabilir değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım. Ben onlara uyuması için çarşaf gibi bir şey getirdim. Ver kızım. Arkadaşlar sanmayın, kamera burada. Görüyorsunuz. Kızım tutar mısın?
Tamam anne.
Karnım zaten ağrıyor. Su biraz içeyim. Elimi dezenfekte etmem lazım. Gel kızım sen de et.
Tamam anne.
Size de bulaşır değil mi kızım?
Evet.
Arkadaşlar sesim biraz kötü gelmiş olabilir. Çünkü orada bıçaklandığım için falan çok kötüydü. Bir de kanama da var orada. Neyse.
Bayağı bir kanama çıktı.
Kızım üzüldünüz değil mi?
Evet.
Evet anne, ben de çok üzüldüm. Konuşamadım şu an ama. Vay canına Yıldız. Evet. Randevu almışsınız herhalde hanımefendi. Sizi görmek beni çok mutlu etti. İnşallah sıyırmışsınız herhalde. Evet ben sıyırdım hanımefendi. Nasıl bir tarz olay oldu? Şimdi anlatamam. Çocuklar da korkuyor zaten.
Evet.
Ben de korkuyorum anne. Tamam o zaman.
Arkadaşlar benim sesim niye kısık derseniz ben biraz hasta oldum.
Evet kızım orada ağladığı için hasta oldu. Ağlayınca hasta olunuyor. Yani sanmayın.
Sıcaklıktan da oldu anne.
Şimdi bakıyorum hanımefendi, bir dakika. Tamam hanımefendi, siz ikinci sıraya geçebilirsiniz. Teşekkürler. Bu arada raporunuz da şurada. Raporunuz. Buyurun hanımefendi. Teşekkürler. Ben gösterdim yine de. Alçıya alınabilirsiniz hanımefendi. Bu arada söyleyeyim ben yine de. Başka bir şey var mı yani durumunuz? Aslında çok bir şey yok ama yani şöyle bir şey var aslında. Tamam. Şimdi bunu doldurun. Gidin doktora söyleyin. Doktor size söyler. Hatta biz dolduralım. Fullleyelim. Fullledik hanımefendi. Size orada doktor yardımcı olacak. Çocuklarınızdan birisi tutsun. Kızım tutar mısın?
Tabii ki de anne.
Yerim ben seni. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi ben size buraya yatak sereceğim. Bekleyin çocuk alanı. Heh. Tamam arkadaşlar, ben buraya sereceğim. Aa turuncu. Bunu da koyalım uyusunlar. Birisi burada, birisi burada. Tamam.
Gelin kızlarım.
Geldik anne.
Gel kızım, sana emzik koyayım. Sen emziği zaten çok alışmadığın için.
Anne ben de istiyorum.
Hangi emzik istiyorsun kızım?
Ben şöyle istiyorum.
Al sana sarı. Sen zaten Bumblebee olmuşsun. Ben zaten kaplan olduğum için ben kaplanda uyuyacağım anne. Hadi sen gidebilirsin. Arkadaşlar ben kamerayı alayım. Çocuklarım siz burada oturun, telefonla bir şeyler izlersiniz belki. Hanımefendi durumunuz birazcık bayağı kötü. Yalnız çocuklarınıza söylemedim ama gerçekten durumunuz bayağı kötü. Arkadaşlar sesim birazcık kötü çıkıyor ama şu an kameradayım. Şimdi sizin bir yerinizi alçıya alacağız hanımefendi. Çünkü ayağınız burkulmuş herhalde. Evet, çok yürüyemiyorum. Karnınız da bıçaklandığı için ameliyat edilmeniz lazım. Elinizi dezenfekte alın. Maskeyi çıkartın lütfen. Tabii ki çıkartırım hemen ben. Arkadaşlar çıkarttım, şöyle de koyayım. Çöpe atayım mı ben bunu? Atabilir miyim? Atabilirsiniz. Şöyle çöpe atayım. Arkadaşlar size tabii ki ameliyatımı göstermeyeceğim kamerayla. Şimdi kamerayı buraya koyacağım. Gördüğünüz üzere. Koydum. Evet. Alçımızı alalım. Maalesef ki ayağınız alçıya alınacak hanımefendi. Ben yine de söyleyeyim. Tamam anladım. Ameliyatı başlatabilirsiniz. Tamam hanımefendi, başlatıyorum. Şuraya mı döneyim, şuraya mı? Şuraya dönseniz de iyi. Böyle dönün böyle. Arkadaşlar maalesef göstermeyeceğim. Doktor götürecek çocuklarıma. Şuraya koyalım. Ay çok güzel bu.
Evet ben de beğendim çok.
Evet arkadaşlar biz başlıyoruz. Fıtı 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 fıtı. Evet menteşe. Şuradan alalım. Serumunuzu takalım hanımefendi. Tamam. Serumu takmanız lazım. Hanımefendi takar mısınız? Takıyorum. Ay. Ah. Ah, beynim. Beyin hücrelerim öldü. Serum düşmüş. Alçımız hazır zaten. Şimdi ameliyat için burayı kesmemiz lazım. Burada da ilacımız. Koyalım şu ilacı. Bunu gündelik içmesi lazım arkadaşlar. Ben zaten ilaç yazdıracağım. Sıkı sıkı sıkı. Siz bakmayın ya. Of ya, bu da çok sıkıcıymış. Kapatayım.
Evet.
Ya kardeşim sen uyuyorsun. Sana perdeyi kapatalım.
Ama görebiliyorum.
Kardeşime. Boş ver. Şimdi ben de uyuyayım.
Evet, ameliyat bitti sonunda. Kanlı ve sonluydu. Bakalım. Bunu da koyarsak. Niye? Evet, şimdi ilacınızı içme vakti. Ay. Hanımefendi zor ayaktayım. Ay, ayağım çok kötü acıyor. Bekleyin hanımefendi, size daha çok şey yapacağız. Maalesef ki bir ayağınız kırık. Görmüş olduğunuz üzere şu ayak kemiğiniz, görebilir misiniz bilmiyorum ama şu ayak kemiğiniz kırık. Tamam, anlıyorum. Kolum kırık mıydı? Ben öyle düşünmüyorum da. Evet, kolunuz da biraz kırık. Çünkü oradan bıçak geçtiği için. Tamam hanımefendi. Şimdiki sen birazcık şöyle sandalyeyi açalım. Ay. Bir iki günlük böyle olacak. Ay. Teşekkürler. Kolunuz açık olduğu iyi. Kolun ayağınız çok kırık değil aslında. Geride yapabiliriz. Basabiliyorum, evet. Gidebilir misiniz? Gidebilirim. O zaman size raporlarınızı ve kağıdınızı yazıyorum. İlaçlarınızı yazdırdım. Rapor kağıdından alabilirsiniz. Teşekkürler. Ay kızım, kızım.
Efendim.
Uyandınız mı bakalım?
Evet.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Nereye?
Eve. Başka bir yer mi var? Ne?
Bir şey diyeceğim anne.
Söyle.
Halamın ismi ne?
Ne yapacaksın?
Söylemek isterim tek. Merak ettim.
Üzgünüm, söyleyemem.
Niye?
Söylemek istemiyorum.
Söyle.
Ya kızım sus bak, hastayım, kolum kırık.
Söyle anne.
Ben bu ilaçları yazdıracağım da. Bakalım bana ne ilacı vermiş. Tamam. Şunları da yazdır. Bu değil. Bu yanlış ilaç. Bunu söylerim. Neyse. Bakalım bakalım. Ben şu ilaçları yazdırabilir miyim? Affedersiniz de. Tabii ki yazdırabilirsiniz hanımefendi. Benden başka bir isteğiniz var mı? Yok.
Kardeşim şu an ne yaşanıyor hiçbir fikrim yok ama şu söylemek istiyorum ki ne? Bence bu adam deli.
Bence de.
Ayşliyim bari boyum kadar şeker. Şeker falan değil hanımefendi onlar. Kemik kırığı. Teşekkürler. Bu benim ilacım değil mi? Evet. Başka bir ilacınız yok gibi gözüküyor. Teşekkürler. Gel. Gel kızım. Evet arkadaşlar biz eve geçiyoruz.
Geldim anne.
Şimdilik buradan bay bay diyorum. Ve eve giderler. Yukarı kata çıkarlar. Hadi kızım. Zaten kolum çok acıyor. Geldiniz mi bakalım?
Geldik.
Yedek kamerayı koydunuz mu?
Koyduk.
Kızım benden önce gidemezsiniz, tamam mı? Bak zaten yavaş yürüyorum. Gideyiz anne. Üzgünüm ama gideyiz. Ben annemi üzmüyorum şu an. Evet çocuklar, şimdi ben duş alacağım. O yüzden siz şimdi gidin. Tamam mı?
Tamam anne.
Hadi bakalım, emziğini tak git. Ben de kardeşimin yanına geçiyorum o zaman. Hadi uyuyalım. Ve akşam olur. Uykum geldi, hadi uyuyak ya. Ay şu kemik ilacımı da içeyim bari. Kemik kırıltım var zaten. Tamam. Şimdik başka bir şeyim var mı? Üstümü değiştireyim. Ay kolum zaten acıyor. Neyse. Şuna da tamam. Altımı açıyorum çünkü üstümü falan giyerken alçı açılır. Şimdi ben üstümü değiştireceğim. Şunları koyayım. Bu benim en sevdiğim üstlerimden birisi. Bunu buraya koyalım. Bunun arkasını saklasak. Bugün ne giyeceğim? Pijama giymem lazım. O yüzden pijamamı giyerim. Tamam. Tamam. Sanırım başka bir şeyim yok. Ayağıma da bunları takayım. Tamam. Ayakkabımı giydim. Sanırsam diye düşünüyorum. Ve evet.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz yatacağız. Ve daha bir sürü şey var. Evet, şimdi üstümü yıkamam lazım. Evet. Makarna, makarna. Tamam. Saçımı tarayayım. Arkadaşlar bu arada güzel miyim ve bu arada sesim kısık ve kötü çıkıyorsa özür dilerim. Çünkü maalesef ki ne biliyorsunuz siz de halimi diye düşünüyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu kremi sürünce de yüzüm daha da güzelleşiyor. Parfümü de sıkayım. Saçımı düzleştireceğim. Gerçi zaten uyuyacağım için. O zaman saçımı kurutayım. Aa. Tamam. Biraz da saçımı düzleştireyim. Tamam. Başka bir şey kalmadı. Dişlerimi de fırçalarsam tam olur. Tat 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 tat. Püh. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben üstümü değiştireceğim. Şimdiki alçımı çıkaracağım için bunu giyeceğim arkadaşlar. Sizi de çok çok öpüyorum ve uyuma vakti geldiği için uyuyorum. Hadi çocuklar, yatağa gidiyoruz.
Anne, seni çok seviyoruz.
Vık, vık. Arkadaşlar herkese iyi geceler diyorum ve görüşürüz. Bay bay. Ev rutinim gibi oldu ama farklı bir şey. Bay.